Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Farklı oyun tarzlarıyla maç oynadığımız yeni bir seriye başlamıştık arkadaşlar. Ben normalde hızlı kontratakla oynayan birisiyim. Zaman zaman top çevirmeyle oynuyordum. Bu, bu serimizin ilk videosunda uzun topla oyun tarzıyla oynamıştık. Hatta o menajeri de göstereyim, menajeri değiştir diyelim. Kullandığımız menajer evet Greening'ti. Uzun top değeri yetmiş beş olan menajerimizi test etmiştik. Şimdi de açıkta oyun tarzıyla oynayalım istiyorum. Benim elimde açıkta oyun tarzında oynayacağımız herhalde menajer bulunmuyordur. Elimizdeki menajerlere baktığımızda ligimizden menajerleri almıştık. Tebaldi'de hızlı kontratak menajeri. Dünya Kupası'ndan gelen, Player of the Week'inden gelen oyuncularla oynayacağız. Öncelikle bir menajer bakalım. Açıkta konusunda en yüksek değere sahip olan menajeri menajerler listesinden bulalım, alalım. Menajerlere baktığımızda Luis Roman top çevirme, Zeister hızlı, hızlı kontratak, Cristobal Bueno da uzun topla kontra menajeri. Biz açıkta istiyoruz. Açıkta değeri yüksek olsun. Jose Mourinho da uzun topla kontra menajeri. Fernando Santos da top çevirme menajeri olması lazım. Aynen o şekilde. Milesi'ye bakalım. Milesi'nin açıktası yetmiş dört, top çevirmesi seksen. Burada Ripa'ya bakalım. Ripa'nın açıktası gayet iyi, seksen. Ripa'yı alacağız. Tottenham takımının menajerini, gerçek hayattaki ismi Conte. Conte'yi aldık. Menajerimizi değiştirelim. Buradan az önce aldığımız menajeri seçelim. Ripa. Ripa'nın hem uzun topla kontrası iyi hem açıktası iyi. Bundan sonra uzun topla kontrayı da deneyebiliriz arkadaşlar. Şimdilik bir açıktayla oynayalım. Burada hızlı kontratak kalmıştı. Açıkta seçtiğimizde takım oyun tarzı seviyemiz doksan ikiden daha yukarıya çıkacak. doksan yediye ulaştı. Oyuncularımız ama tam maksimum seviyelerinde değil. Mesela Vlahovic doksan dokuza çıkması gerekiyordu. Takım oyun tarzı seviyemiz doksan yedide kaldığı için bazı futbolcular maksimum seviyeye çıkmadı. Saiss de doksan beşi görüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Burada Vlahovic de bundan etkilendi. Bazı etkilenen futbolcularımız oldu. Yedeklerde bu isimlerimiz var. Yedeklerde iki tane stoperimiz var. Daha önce Dünya Kupası'yla maç oynadığımızda savunmadaki futbolcular formsuz gelmişti. Bazen iki tane futbolcu, üç tane futbolcu formsuz geldiği oluyor. O yüzden yedeklere iki tane stoperi yerleştirdim. Bekimiz yok. Dünya Kupası'ndan gelen bekler sadece bunlar. Stoperleri bekte kullanırız. Olur da formsuz gelirlerse. Rakibimiz geldi ama çok hızlı geldi geçti. Galatasaray'ı gördüm, takım gücünü göremedim. Bir form durumuna bakalım. Takımımız gelsin. Formsuz futbolcumuz yok. Yedeklerde formda birkaç futbolcumuz da var. Rakibe bakalım. iki bin dört yüz altmış beş kolektif gücü var. Kanatlı bir diziliş kullanıyor ama sol kanatta Foden'ı var. Sağ tarafı göbeğe dönüştürmüş. Rabiot'u kullanmakta. İleride de Mbappe'si var. Göbek, Lampard. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Biz açıktayı kullanıyoruz. Sıklıkla kenarları kullanacağız.
Hello, everybody, and welcome to today.
Rakibimizin menajeri de Jose Mourinho. Maça Vlahovic'in vuruşuyla başlıyoruz. Kovacic. Tek pas son.
Tekrardan sonu görmek istedik ama orada kapan isim rakipte. Tchouaméni'yle bir kazandık. Griezmann'ı bir daha görsek. Basalım. Çok etkili bastık ama iyi pas verdi. Tchouaméni, Neymar. Bir fake. Neymar'la şutumuz. Dudak uçuklatan şutumuz kaleci çıkardı. Önümüzü açtık. Ben dudak uçuklatan dedim ama acaba dedim son müdahale gelir mi savunmadan? Orada rakibimiz müdahale etmeden şutu çıkardı. Kaleci Menyan. Topun başında Sayıs mı var? Evet, biz bunları ayarlamadık. Sayıs da geliyor. Oyun sayısı görevlendiriyor. Bakalım nasıl kullanacak. Hadi Sayıs. Kötü yere attık ama. Aha, tam da önümüzde kaldı. Kovacic. Kovacic bu sefer golü bulduk. Etkili bir korner değildi çünkü ben yanlış yere doğru çizdim. Hızlıca böyle o tarafa doğru çizince sonunda top önümüzde kaldı. Kovacic'ten güzel bir vuruş. Ama burada önemli olan tabii dizilişimizin artıları eksilerine bakmak. Rakip vuramadı. Kalecimiz çıktı, son anda müdahale. Mbappe. Rakibimiz gole çok yaklaştı. Hırvatistan milli takımının kalecisini kullanıyoruz. Livakovic'i burada çıkmasıyla birlikte golü engelledi. Lampard. Hadi vuralım. Çok iyi. Burada koşu yapan isimlerimiz var ama pas iyi olmadı. Geri dönebilir belki. Evet, öyle yaptı. Griezmann son elini kaldırdı. Hadi sona doğru yollayalım. Ah, son indiremedi ama kapar mıyız? Olmadı. Rakip indirdi. Pavard. Alırız. Faul var ama top bizde yine de. Şimdi tekrardan sonu görsek çok iyi. Son. Bir geri çekelim. Çok klas. Sonla falsomuz. Of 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 of. Üst üste çalım hareketleri. Kaleci topa bakıyor. Top nerede? O topu ararken golü attık. Enfes bir gol sonundan. Çalım üstüne çalımlar. Ve falsoları çok etkili olan bir isim. Bunları çok iyi yapıyor gerçekten. Rakibimiz evet orada Hernandez. Kovacic. Kısa paslaşmalarla ilerleyelim. Vlahovic'e gitti top. Neymar'a bakıyorum bir yandan da Neymar'ı göremedim. Evet, Neymar'ın müdahalesi. Orada top kaybı. Öyle bir yerde top kaybettik ki. Foden çok tehlikeli bir atak. Foden'ın şutu kalecimizin üzerine. Rakibimiz bayağı etkili geldi. O bölge çok boştu. Sağ bek futbolcumuz ya ileri gitti ya ortaya geldi. Kenarda büyük boşluk verdik. Hırvatistan milli takımı kalecisi Dünya Kupası'ndaki gibi iyi kurtarışlar yapıyor. Lampard. Hernandez indirdi.
Ver şunu. Neymar. Verdik. Orada da Griezmann. Ortada Neymar. Tekrardan Neymar'ı gördük. Neymar. Tek vuruş iki sıfır. Hızlı bir kontra atak. Kornerden dönüşte etkili geldik ve iki sıfır öne geçtik. Farkı açtık. Ama biz tabii daha açıkta dizilişin önemli olan tarafı kenarları henüz kullanmadık. Şimdi kenara döndük. Neymar'a döndük. Neymar'la zor bir şut. Aslında boştu. Dönüp kaleye vurabilirdik. Gidebilirdik. Acele ettik orada. Menyan. Orada kazandık. Vlahovic'i görsek. Şu gelen isim Neymar. Açtık önümüzü derken Sergio Ramos hangi ara kalktı ya? Tchouaméni. Bekimizi aldı. Şurada bir koşu var. Çok güzel bir koşu. Neymar, Neymar yanından geçti. Kayarak mayarak da olsa dokunamadı. Pası aşağı verseydik bir ihtimal dokunabilirdi. Ben Vlahovic'e verip gol atmayı düşündüm. Hernandez çok iyi geldi. Son. Sonla gidiyoruz. Bir geri çekelim.
Two added minutes has been indicated.
Pasımız. Çok gerilerde kaldı adamımız. Şimdi gol yiyebiliriz. Lampard mı derken son anda savunmamız. Lampard da biraz ağır kaldı. Açıkta oyun tarzını kullanıyoruz. Kanatlardan geldik ama daha da böyle farklı oynamaya çalışalım. Mesela ne yapalım? Topu aldığımızda oyun yönünü değiştirelim.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performer today.
Diğer kanat oyuncusuna bakalım. Bir yandan da topu kaptığımızda aslında alt taraftan dizilişte oyuncularımızın konumuna bakmak lazım. Biraz oyuna daldım ben de. Hiç onlara dikkat edemedim. Bu yarıda daha çok dikkat etmeye çalışacağım. İkinci yarıya Mbappe ile rakibimiz başlayacak. Neymar yorulur. altmışları falan anca görür. Bekimiz ayakta kaldı. Rakip kimse çok bir omuz müdahalesi yapmadan devrildi. Taç rakibimizin. Tchouaméni'yi ortaya doğru çekelim. Şutta çekerse çok etkili. Çok tehlikeli. Mbappe dönerek vurdu. Çıktı korner rakibimizin. Duran topla topun başında Juninho. Arkadaşını çağırdı. Bence orta yapacak gibi. Hadi uzaklaştırır mıyız? Kaleci yapma be. Kaleci aldı içeriye. Kalecinin üzerine vurdu kafayı. Üstüne geliyordu bir de. O kadar övdük bu kaleciyi ilk yarıda. Yediği gole bak. Kovacic. Ah. İleriye doğru gitti Vlahovic. Şimdi kanada dönsek. Vlahovic ver şunu Neymar'a. Pil seviyemiz de düşüyormuş.
Saiz. Havadan bir pas atsak Neymar ver. Son. Çok iyi. Hadi önümüzü açalım. Pavard'ın müdahalesi. Son geldi aldı. Bir fake. Yolladık Pavard'ı. Ayağımızın dışıyla orta. Neymar. Aha kaparız. Kovacic dokun. Bir çalım önümüzü açtık. Şutumuz kale. Orada savunma. Kaç kişinin arasına girdi çıktı Griezmann.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Saiz. Kovacic. Neymar. Öyle bir baskı kurduk ki. Son ortası. Bir kafa vuruşu. Ah yapma. Şut yerine pasa basmıştık. Tchouaméni yolla bir falso. Az farklı out. Tchouaméni'nin de falsolara gol olmuyor genelde. Ama ne baskı kurduk. Yüklendik. Sağlı sollu geldik. Orada şuta basacağım ama yanlışlıkla pasa bastım. Boş kaleye golü atamadık. Biz de hemen hamle yapalım. Yorulan futbolcularımız var. Şu Amerikalıyı ben santraforda seviyorum. Oraya alalım. Bakıldığı zaman göbeğe de bir hamle yapalım. O kadar yorulan futbolcumuz var ki. Aa, bu futbolcuyu aslında hiç oynatmamıştık. İlk defa da En-Nesyri ile oynayalım. Fas takımının forveti. Ben de ilk defa oynayacağım. Hatta şu futbolcumuzu da alalım. Portekiz'in forvetini. Ama G F yapalım. G F oynayabiliyor kendisi. Forvetteki iki oyuncumuzla da ben de ilk defa oynayacağım.
Number eighteen.
Çıkardık ama çıkardığımızdan beri oynamamıştık.
Number eight, Mateo Kovacic.
Birini solda G F olarak oynatıyoruz.
Number seven, Antoine Griezmann.
En-Nesyri. Hadi be Fernandes.
Number eleven, Son Heung-min.
Ha, aldık yine. Şurada çok güzel bir boşluk var.
Coming on the field, number twenty-one.
Fernandes. Tek vuruş yap be. En-Nesyri. Fas takımının forveti. Güzel bir vuruş yaptı. Pası verdik. Kontrol etti. Tık, güzelce vuruş. Farkı üçe çıkardık. Yani kaçırabilirdi. Bazı forvetler kaçırabiliyor. Mbappe, Saiz geldi, müdahale etti. Kornere çıktı. Saiss'i de beğendim. İyi maç çıkardı. Savunma futbolcularımız iyiydi. Müdahaleleri falan. Lampard. Kornerden gol yemiştik. Rakibimiz paslaşarak çıktı. Hernandez. Golü yer miyiz? Ramos. Forvetimiz. Şimdi hızlı çıkmaya çalışalım. Kanattaki adam çizgide. Hadi orayı görelim. Amerikalımızla gidiyoruz. Ben bu adamı seviyorum bayağı.
Hadi aşağı verelim. En-Nesyri. Girdiler, oyunu değiştirdiler bayağı. Amerikalı futbolcumuzla asist yaptık ki onu santrafora da çok beğeniyordum ben. Seviyesi düşük olsa da seviyesinin üzerinde performans sergiledi forvette oynattığımızda. En-Nesyri'nin koşusu çok iyi. Boş alan, boş kaleye attı. Rakibimiz büyük ihtimalle çıktı. Açıkta dizilişiyle oynadık.
The goal scorer for Turkey after eighty-one minutes is
Ben kenarları kullanmayı çok seven birisiyim. Açıkta da kenar futbolcular kenara doğru açılıyorlar.
number nineteen.
Özellikle de mesela son tam bir kanat futbolcusu. Kenarda çizgiyi kullanmayı seviyor. Topu kazandığımızda kenardaki futbolcular iyice çizgiye açıldığı için boşluk oluşuyor aslında orada. Bir anda top, hızlı bir şekilde topu onlarla buluşturduğumuzda etkili hücumlarda yapabiliriz. Güzel bir oyun tarzı. Özellikle kenarları seven arkadaşların daha çok işine yarayacaktır. Açıkta oyun tarzıyla biz yine maç, maçlar oynamaya devam edelim. Şu an bir maç oynadık. Yine birkaç maçta açıktayla oynayalım, test edelim. Belki ben bundan sonra açıktayla devam edebilirim. Kenarları da kullanmayı seven biriyim. Kenardan özellikle gelip çalım atarak içeri girmeyi çok seviyorum. Her zaman yapamıyoruz ama yapıp üzerine bir de gol olursa en sevdiğim gol tarzlarından bir tanesi. Bir de ben orta kafa golleri çok severim. Havadan bir orta ve kafa vuruşu benim en beğendiğim gol stillerinden biri. Ta PlayStation birden beri kafa gollerini çok seviyorum. Kafayla iyi goller atan futbolcuları gerçek hayatta da severim. Sizler de kullandığınız oyun tarzını ya da tarzlar varsa, birkaç tarzda oynuyorsanız bilgilerinizi de bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.